Sans, kafanı sikeyim, suyu nasıl yakabilirsin?
Üzgünüm, yemek yapmayı bilmiyorum.
Götür.
Aa, tamam Kardo. Aa, bende yeterince su var. Bu yangını söndüreceğiz ve evimiz iyi olacak.
Umarım öyledir Sans. Çünkü bütün değerli eşyalarım orada.
Ee, endişelenme. Bana izin ver. Bunlar yangını söndürür. Yanan sudan çıkan yangını.
Sadece yap. Evi kaybetmeye başladık bile.
Pekala. Ee, evet. Görünüşe göre su alevleri daha da azdırdı.
Sans, konteynere bakabilir miyim?
Evet.
Ya sabır! Bu ne Sans?
Ee, benzin?
Evet, benzinli su.
Ee, ikisi de sıvı.
Sans!